Yüksel. Geç içeri. Geç otur. Bir haftadır neredeydin?
Mert'i bulacağım müdürüm.
Sana onu sormadım. Niye karşıma çıkmıyorsun? Kaldır başını. Ulan biz seninle akraba değil miyiz artık? Ha? Benim arkadaşlarımın çoğu öldü. Senle arkadaş değil miyiz artık ha? Ha? Amirsen amirsin. Karşıma çıkacak halin yok senin. Yok. Ben ne yapacağım şimdi? Çoluk çocukla. Sokakta köpeklerle dert düşüyorum ben.
Bana oğlunu emanet ettin. Ben onu bulamıyorum. Nasıl yüzüne bakayım müdürüm?
Bakma. Bakma. Orada otur. Orada nefesini duyayım. Ben tıkırtını duyayım. Yüksel. Ben artık tıkırtıya muhtacım. Bana, bana oğlumun ayak seslerini hatırlatacağım. Bir tıkırtı istiyorum ben.
Yanındayım müdürüm. Affet. Ben düşünemedim. Kendi mahcubiyetime düştüm. Düşünemedim. Affedersin.
Yüksel. Ben artık maçta seyredemiyorum artık.
Çay demleyemiyorum. Kahvaltı masasına bakamıyorum ben artık. Ben niye yaşıyorum Yüksel? Allah benim belamı versin. Belki giderse hiç değilse kokusu kalsın diye çamaşırlarına elimi sürmüyorum. Allah kahretsin. Önce karım, sonra gelinim, şimdi de oğlum Yüksel. Ben ne yaptım ya? Yüksel ben ne yaptım? Kimin günahını aldım ben Yüksel? Kimin ahını aldım ben? Yüksel. Yüksel. Ah. Ben ne yaptım ki Yüksel?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.